Buyurun. Minecraft'ta emotsuz ev eşyaları elde Yan eşyalarımızı götürme. Bir tane bundan. Hamı seyin olmaz. Bundan. Ve bu da işte ne Şimdi koltuk elde Bunu böyle koyduk. Bunu da önüne. Arkasına da bunlar. bunlar. Gördünüz mü? Bunun uzun eliye Ve e, Bunu böyle. Bunu, bunu, bunu. böyle deyirler. Ben çok böyle deyirler. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle bir oldu şimdi te, televizyon eğer kapıya koyduk bu üstüne böyle vurdu. dönüş gibi böyle oldu bu da böyle belirtti ve bela bela ve onunla beraber tekrar belirledim ve böyle bir oldu Üstüne bundan koyak ve ve hı, bundan götürdü böyle koydu ve bir tane görüntü alındı isteyen balata deliyebilir bu yüzden ben bu boyu ilerlemek istedim bunu böyle koyak bunu böyle kırsak bu an böyle yok kaşınıldı arkadaşlar. Sizlere ilk Aha bu böyle Daha yakış oldu. Bu da televizor. Kompüter Kom değil ama göstereceğim. Kompüter üzerinde Böyle yapılıyor. Böyle. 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 Gördüğünüz gibi alındı. Buna böyle. Buna da böyle. Bu böyle en azı. Ağlandı arkadaşlar. <laughs> Bu da şöyle koysak. Kompüterimiz hazır oluyor. Siz de uh, like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Abone olsanız daha çok ben şeyler koyacağım. Like atıp abone olmayı da unutmayınız. Ee, hmm, bir tane en alta gidip bunları bitirip böyle koyduk. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve böyle. Arkadaşlar bu cedir. Ben ne kadar bu cedir. Siz koyabilirsiniz. Yaxşıdır. Bir tane böyle sandalye yiyirsiniz böyle. Kaşa. Ya koyayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte böyle. Arkadaşlar şimdi sizden hmm. koltuk elemanı göstereceğim. Koltuk ama oturamıyor. Böyle. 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 Gördünüz mü arkadaşlar? Ama bu aslında oturamıyor. Bak böyle Mesela da koyanlar olmur. Sözler diye haber olur. Arkadaşlar İsteyen el atsın, istemeyen el Şimdi otura oturabilen koltuk edeyim bak. Mesela biz babanın üstünde oturabiliriz. Ama şimdi öylesi yapacağım ki onu üstünde oturmayı olacak burada yapak bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar bak bunu böyle arkadaşlar böyle böyle yaptık arkadaşlar bunu böyle uzattık buranda buranda böyle uzattık bir tane şimdi güçlendirin ray alırız ve bir tane de bunlar bunları böyle koyduk Burayımızı da belə Bir dakika Buna belə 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 yaptık İşte Belə Bir de Bir dəndə Adı nə Ha bunu Bunu da böyle koyduk ve bunu böyle içeriyecek. Ne oldu? Girmedi. Bir daha da deneye arkadaşlar. Belki onda girer. Şimdi diyor. bir dakika arkadaşlar. Buradan böyle yapsak. Belki böyle. Böyle yapsak. <laughs> İşte arkadaşlar yaptı. Buranda bir sokak mı soktu ona? İstediğiniz böyle. Ben beğendim. Gelip geçti içine. Girdi vagon. ve biz de onun içinde oturabiliriz Bana kırak. Dağına. İşte arkadaşlar oturduk. Gördünüz mü arkadaşlar oturduk içinde. dakika ne oldu. İstediğiniz her yerde yiyebilirsiniz. Başka? Arkadaşlar ben bir tane de nasıl verdim. Onu da hatırlayabilsem şimdi. Aa, neydi neydi neydi? Arkadaşlar şimdi videoyu video durdururam. Hatırlayın bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tuzakları ediye. Arkadaşlar şimdi tuzakları ediye. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika dur. Bir dakika bu tuzakı bir var. Bir yoksa ben İlgin. Bakın. Şimdi bir tane şundan götürerek bir tane de bir tane de bununla. Buraya törk, da böyle koyalım. Yani Buraya da böyle koyalım. Böyle, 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 böyle. bak bir tane daha bundan koydum bakın şimdi yavaş yavaş yedir ben de oturup ona bakıyorum ölür arkadaşlar ölür evet arkadaşlar bunu da yapabilir mi? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. kapını örtüm. Ve ses çalmasın diye. işte bir tane de arkadaşlar tuzak göstereceğim. Mesela bunlardan ve bunu götüre. Bunu böyle koyduk. Böyle, böyle, böyle. Bir, bir arkadaşlar böyle. Niye çalışmadı? Böyle. Bir... Aha arkadaşlar. Bizim çalışır. Bu var Bir, bir dakika. Yok. Bela, Bela, Bela Bu ikisini de işlemedi. Bilmiyorum, bunu işlemedi ama bunu işledi. Beyler. bakın arkadaşlar bizden burası işlemedi bir dakika arkadaş. arkadaşlar arkadaşlar buranı da böyle koy ayda buranı böyle bu beni işlemedi neden burası işlemedi Ha, arkadaşlar şimdi işledi. Bakın kaldı burada. Görün indi bir tane. Ee, ne koyak? Ah, Donuzu koyak. Kaldı orada. Sıkabilmiş. Ama donuzları kapı kırdıkına göre sıkabilir. Koş sabah her yay. Arkadaşlar yatmaya da olmaz. Bir zombi var. Yolda yata. Sonra da arkadaşlar. Kardan adam elemeyi göstereceğim. Ben de arkadaşlar kardan adam elemeyi göstereyim. Bu video bir şey biraz uzun olacak. Bir tane de arkadaşlar bundan alırız. Bir dakika. Alamadım. Bir de bundan <laughs> bundan bir de koyduk. Ve evet kardan adamımız oldu. Selam. Bir tane de arkadaşlar bundan eleyeceğim iron kolam. Bazen bu kolamı elemeyiz. Çokunuz bilir. Bir dakika. Bunu da götüreyim. Ve bu da kolam. Şimdi arkadaşlar sonra da ben nasıl yediğimi yadımdan çıktı. Bir dakika. Bir dakika yadımdan çıktı. Neyi yediğimi yedim. Hımm. Son atəş ilə məni göstərəcəm və ondan sonra da videoyu bitirəcəm. Siz də like atıb abunə olmasaq q unutmayın. Abunə olsanız bu videolardan çoxu daha ə, çoxu dəracı. Yoxsa abunə olun. Belə belə. Belə. Bu da kampartin işimiz. güzel değil Evet arkadaşlar bugün bu kadar şey e, yaptım İstediğiniz varsa yorumlara yazarsınız abone yorumlara abone oldum yazıp da söyleyebileceğim Ayrıca bu kamp ateşi yakışır olmadı anne söndürürsün ben yapsın yapayım ben siz yakışır yersiz Belki bir arkadaşlar e, onu deyirəm ki abone olup like atsız daha çoxu gələcək. Şimdili, şim, şimdili <laughs> hoşda kalın. Bye ve bye bye.